Futbolista'dan herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin Avrupa yolunu konuşacağız. Avrupa'da Fenerbahçe Lyon'la karşı karşıya gelecek. Şükrü Saracoğlu stadında oynanacak maça Fenerbahçe'nin mutlak kazanmak zorunda olduğunu belirtmek istiyorum. Fenerbahçe mecbur üç puan parolasıyla çıkması gerekiyor. Mourinho'nun da açıkçası e, Lyon maçını düşündüğünü gösteren hamleler vardı Adana Demir maçında. Tadic'in oynamaması gibi. E, Tadic'ten verimliliğini kullanmadı. Yani şöyle diyeyim size. E, Tadic'i sonradan atması oyuna Lyon maçını düşündüğünün göstergesiydi açıkçası. E, Lyon maçında eksiklerimiz var. Mert Müldür kart cezalısı. Levent Mercan, Kostić ve Oğuz Aydın listede yok zaten. E, stoper hattında Mourinho üçlü oynadığımız için kimi oynatacak? Çağlar, Djiku, Djiku'nun yanında e, üçlü oynarsak kim oynayacak? Orada bir soru işareti var. E, nasıl bir kadroyla çıkacak? E, orta sahada Amrabat, Fred yoksa Szymański, Fred mi son maçtaki gibi? E, ileride kimi oynatacak? Bunlar soru işareti. E, sürpriz bir kadro çıkacak muhtemelen. Yani Mourinho yine şapkadan tavşan çıkaracağını düşünüyorum ben. E, Fenerbahçe'nin mutlak kazanması gereken bir maç. Avrupa'ya tamam mı devam mı maçımız? E, ben kazanacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. E, taraftar baskısı, elli bin kişi statta olacak. E, stattaki atmosfer çok güzel olacağını düşünüyorum. Lyon'u baskı altına alacağız. E, futbolcularını zor anlar yaşatacağımıza inanıyorum. Çünkü şöyle bir durum da var. Lyon'un e, mali durumları da ortada. Lyon da zor bir süreç geçiriyor şu an. E, bundan kaynaklı e, bizim kazanacağımızı düşünüyorum. E, takım olarak e, Adana Demir maçında ilk kırk beş dakika çok büyük bir varlık gösteremedi Fenerbahçe. E, ikinci yarıda kıpırdanma başladı. E, herkesin aklında şu soru işareti var. Fenerbahçe on bire on bir oynansaydı acaba o kilidi açabilir miydi? on kişi kaldıktan sonra kilit açıldı vesaire gibi düşünceleri var. Ama ben Mourinho hocamıza çok güveniyorum. E, Lyon'u da yeneceğimizi, bu zorlu mücadelenin üstünden geleceğimize inanıyorum. E, stoper eksiğimiz olmasına rağmen. E, dörtlüye dönerse Mourinho hoca sol bekte kimi oynatacak? Bu da soru işareti. Üçlü oynarsa e, Çağlar Djiku'nun yanında kim oynayacak? O da önemli.
E, ben alternatifini bulacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin e, zor da zorlanacak, evet. Lyon sonuçta kötü günde yaşasa, kötü günler de geçirse Lyon, Lyon'dur. E, sonuçta bir Avrupa maçı. Avrupa maçı her zaman zor olur. Ama ben e, on ikinci adamın devreye girerek Fenerbahçe'nin birlik beraberlik içinde olduğu zaman güçlü, hırslı e, olduğunda kazanacağımızı düşünüyorum. E, taktik detayların, küçük nüansların kazanacağını, e, Tadic'i Adana Demir maçında biraz daha dinlendirdi. E, hocanın Lyon maçına ne kadar önem verdiğini buradan göstergesi olduğunu düşünüyorum ben. E, Tadic'i Lyon maçını hazırlıyordu. E, çünkü daha verimli, daha e, dinlenik bir şekilde çıkarmak istedi. E, merak konusu, bakalım Perşembe günü Fenerbahçe nasıl bir on birle çıkacak? Nasıl bir taktik olacak? E, göreceğiz, merak ediyoruz. E, ama ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Her zaman gibi buradan Fenerbahçe taraftarına bir Fenerbahçeli olarak şu mesajı vermek istiyorum. Biz her zaman birlik olursak her şeyin üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe taraftarı ve camiamız birlik beraberlik içinde olalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar.